Said kendi söylüyor. Hazreti Şeyh-i Geylani hizmet-i Kur'aniyeye nazar-ı dikkati celbetmek ve o hizmet-i Kur'aniye ahir zamanda dağ gibi büyük bir hadise olduğuna işaret için kerametkârane şu hizmette istidat ve liyakatımın pek fevkinde bulunması ve fedakâr, çalışkan kardeşlerimle çalıştığımıza fazilet noktasından değil, belki sebkatiyet noktasından ismimi bir derece göstermesi beni epey zamandır düşündürüyordu. Acaba bunun izharında manevi bir zarar bana terettüp eder, bir gurur, bir hotfuruşluk getirir diye sekiz on senedir tevakkuf ettim. Bu günlerde izhara bir ihtar hissettim. Hem kalbime geldi ki Hazreti Şeyh bana bir paye vermedi. Belki Said isminde bir müridim mühim bir hizmette bulunacak, fitne ve belalardan izni ilahiyle ve şeyhin duasıyla ve himmetiyle mahfuz kalacak. Hem uzak yerde taşlar görünmez, dağlar görünür. Demek sekiz yüz sene bir mesafede görünen hizmet-i Kur'aniyenin şahikasıdır. Yoksa Said gibi karıncalar değil. Madem bu keramet-i gavsiyeyi ilan ve izharından Kur'an şakirtlerinin ve hizmetkârlarının şevki artıyor, elbette arkalarında Şeyh-i Geylani gibi kahramanlar, kahramanı zatlar himmet ve dualarıyla ve izni ilahiyle himaye ettiklerini bilseler, şevk ve gayretleri daha artar. Elhasıl bunu kardeşlerimi fazla şevke ve ziyade gayrete getirmek için izhar ettim. Eğer kusur etmiş isem Cenab-ı Hak affetsin. İnnemel a'malu binniyat. Feya münşiden nazmi fıkrasında dahi Hazreti Şeyh'in radıyallahu an muhatabı şüphesiz Bediüzzaman Molla Said'dir radıyallahu an. Elhasıl şu acip kasidesinin ahirindeki şu beş beyitte beş kelime medar-ı nazar-ı şeyh ve mahalli hitabı gavsidir ve o beş kelime ise li muridi ve müridi ve münşiden ve kadiriyyi ve saiden lafızlarıdır. Said'in dahi iki lakabı olan Nursi, el-Kürdi, iki ismi Molla Said, Bediüzzaman bu beş kelimede bulunur. Hazreti Gavs'ın medarı teveccüh ve hitabı olan şu beş kelimesinde aşikar bir surette mezkûr iki isim ve lakap ilmi cifir kaidesinde makamı ebced ile görünmesi şüphe bırakmıyor ki Hazreti Şeyh kasidesinin ahirinde onunla konuşuyor, ona teselli verip teşcih ediyor. Vel âkıbetu lil muttakin sırrıyla muvaffakiyetine teminat veriyor. La ya'lemul gaybe illallah vallahu a'lemu bis-savab. Feya münşiden nazmi fıkrasında nazmi kelimesi makamı ebcedisi bin olup Risaletün Nur iki farkla Resailu Kitabin Nur'un iki medde sayılmazsa ve şedde lam sayılsa makamı ebcedisi yine bindir. Demek feya münşiden nazmi fekulhu ve la tehaf fıkrasının meali gaybisi şudur ki Ya muellife risaletin nur cahid biha fekul ve la tehaf. Yani korkma, sözlerini söyle, neşrine çalış. Vel ilmu indallah. Ama fekulhu ve la tehaf fıkrasında şayan hayret bir tevafuk var ki ilmi cifir kaidesiyle makamı ebcedisi bin üç yüz otuz iki eder. Şu halde ya münşiden nazmi fekulhu ve la tehaf meali gaybisi, ya Risaletin Nur ve sözler sahibi, bana bak, gafil davranma, bin üç yüz otuz ikide mücahedeye başla, sözleri korkma yaz, söyle. Filhakika Said radıyallahu an hürriyetten sonra az bir zamanda mücahedesinde tevakkuf etmiş ise bin üç yüz otuz ikide İşaratul İcazı telif ile beraber eski Said'den sıyrılmak niyet edip yeni Said suretinde bütün kuvvetiyle mücahede-i maneviyeye başlayıp iki üç sene sonra da Darül Hikmetil İslamiye'de bir iki sene Hazreti Gavs-ı Geylani'nin şu vasiyetini ve emrini imtisal ederek Envar-ı Kur'aniye'yi neşretmiş. Lillahilhamd şimdiye kadar devam ediyor. Bu şayan-ı hayret fıkrada cai dikkat şu nokta var ki Hazreti Gavs doğrudan doğruya altıncı asırdan şu asrımıza bakıyor. O altıncı asrın ahirlerinde Hülagü felaketi gibi feci, dehşetli meşhur fitnenin çok elim ve feci ve kuburdaki emvatı ağlattıracak derecede dehşetli bir nevi şu on dördüncü asırda bulunuyor. Bu iki asır birbirine tevafuk ediyor ki Hazreti Şeyh ondan buna bakıyor. Risale-i Nur talebeleri namına Re'fet, Husrev, Hafız Ali, Sabri. Şu kerameti gavsiye münasebetiyle üç nokta beyan edilecek. Birinci nokta. Hazreti Gavs'ın kasidesinin başında bu beş satırdan evvel acip, pek garip, çok beli, nazdarane tahdis-i nimet suretinde bir davayı iftiharkârane ifade eden iki sayfelik kasidesindeki harika davasına delil olarak bir keramet-i bahireyi adeta mucizeye yakın bir harikayı göstermek lazım geliyordu. İşte o akılları hayrette bırakan mertebeye layık olduğunu gösterir bir keramet izhar etti ki, sekiz yüz sene bir mesafede Cenab-ı Hakk'ın izniyle, ilamiyle, zamanımızı tafsilatıyla görür tarzında bizim gibi aciz, zayıf talebelerine ders verip teşvik eder. İşte Hazreti Gavs'ın davasına bu ihbar-ı gaybisi en bahir bürhan olduğu gibi Risale-i Nur'un eczalarının hakkaniyet ve ulviyetine bir hüccet-i katıa hükmündedir. Evet, Hazreti Şeyh bu kasidesiyle sözlerin hakkaniyetini imza ediyor.
İkinci nokta. Ehli tarikat ve hakikatça müttefekun aleyh bir esas var ki, tarik-i hakta sülûk eden bir insan, nefs-i emmaresinin enaniyetini ve serkeşliğini kırmak için lazım gelir ki, nazarını nefsinden kaldırıp şeyhine hasr-ı nazar ede ede ta fenâ şeyh hükmüne gelir. Ben dediği vakit şeyhinin hissiyatıyla konuşur ve hakeza ta fenâfir Resul, fenâfillâh'a kadar gider. Mesela nasıl ki gayet fedakâr ve sadık bir hizmetkâr, bir yaver, efendisinin hissiyatıyla güya kendisi kendisinin efendisidir ve padişahıdır gibi konuşur. Ben böyle istiyorum der, yani benim seyyidim, üstadım, sultanım böyle istiyor. Çünkü kendini unutmuş, yalnız onu düşünüyor. Böyle emrediyor der. Öyle de Gavs-ı Geylani, o harika kasidesinin tazammun ettiği ezvak-ı fevkalade, Hazreti Şeyh'in sırrı azîm-i Ehl-i Beyt'in irsiyetiyle Âl-i Beyt'in şahs-ı manevisinin makamı noktasında ve Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam'ın verasetiyle hakikat-ı Muhammediyesinde aleyhissalatu vesselam kendini gördüğü gibi fenâ-i mutlak ile Cenab-ı Hakk'ın tecelli zatisine mazhariyet noktasında kasidesinde o sözleri söylemiş. Onun gibi olmayan ve o makama yetişmeyen onu söyleyemez, söylese mesuldür. Hazreti Şeyh veraset-i mutlaka noktasında Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın kadem-i mübarekini omuzunda gördüğü için kendi kademini evliyanın omuzuna o sırdan bırakıyor. Kasidesinde zahir görünen temeddüh ve iftihar değil, belki tahdis-i nimet ve âli bir şükürdür. Yalnız bu kadar var ki muhibbiyet makamı olan makamı niyazdan mahbubiyet makamı olan nazarlık makamına çıkmış. Yani tarik-i acz ve fakrdan meşreb-i aşk ve istiğraka girmiş ve kendine olan niam-ı azime-i ilahiyeyi yad edip bir hakkın müftehirane şükretmiştir. Üçüncü nokta. Keramet, mucize gibi Cenab-ı Hakk'ın fiilidir, hediyesidir, ihsanıdır ve ikramıdır. Beşerin fiili değildir. O keramete mazhar olan zat ise bazen biliyor, bazen bilmiyor. Vukuundan sonra bilir. Keramete mazhariyetini kablel vuku bilen ve ikram-ı ilahiye ihtiyarıyla tevfik-i hareket eden kısım, eğer enaniyetten bütün bütün tecerrüt etmiş ise ve Hazreti Gavs gibi kutsiyet kesbetmiş ise, Cenab-ı Hakk'ın izniyle o kerametin her tarafını bilerek kendisi sahip çıkar, bilir ve bildirir. Fakat bununla beraber madem o keramet ikramdır, bütün tafsilatıyla keramet sahibine de meşhud olmak lazım değildir. Bu sırra binaen Hazreti Şeyh İlam-ı Rabbani ve izni ilahi ile bu asrı görmüş ve hizmet-i Kur'aniyenin etrafında bizleri müşahede edip nazar-ı şefkatiyle bakmış, O beş satır sırf bir keramet ve intak-ı bilhak ve bir ikram-ı ilahi ve veraset-i nebeviye itibariyle zuhur ettiğinden mucizevari kudret-i beşer fevkinde bir şekil almış. Sun'î irade-i şeyh ile olduğu değildir. Çünkü intaktır, ruhu kutsisi hissetmiş, görmüş, irade ve ihtiyar yetişemiyor. Akıl ise ruhun harekatını ihata edemez. Lisan ne kadar aklın dekaik tasavvuratının tercümesinde aciz ise, ihtiyar dahi ruhun dekaik harekatının derkinde o derece acizdir. Hazreti Gavs o derece yüksek bir mertebeye malik ve o derece harika bir keramete mazhardır ki kâfirlerin bir kısmı demiş: biz İslamiyet'i kabul edemiyoruz fakat Abdülkadir Geylani'yi de inkar edemiyoruz. Hem evliyayı inkar eden Vahhabî'nin müfrit kısmı dahi Hazreti Şeyh'i inkar edemiyorlar. Evliya onun derece-i celaletine yetişmediği bütün ehli tarikatça teslim edilmiştir. İşte böyle güneş gibi bir mucize-i Muhammediye aleyhissalatu vesselam, yüksek ve sönmez bir barikayı İslamiyet olan bir zat-ı nurani'nin gaybaşına nazarıyla asrımızı görüp böyle bir keramet izharıyla teselli verip teşci etmek şe'nindendir. Acaba hiç mümkün müdür ki Sultanül Evliya makamını ihraz etmiş ve hamiyet-i İslamiye ile zamanındaki padişahları titretmiş ve kuvve-i kutsiye ile mazi ve müstakbeli hazır gibi izni ilahiyle görmüş ve mematında dahi hayatındaki gibi daimi tasarrufu bulunduğu tasdik edilmiş olan bir kahraman-ı velayet, bu asrımıza ve bu asır içindeki kemâl-i acz ve zaaf ile Kur'an'ın hizmetinde çalışan ve insafsız düşmanların hücumuna maruz ve teselli ve temine muhtaç biçare Kur'an'ın hadimlerine ve talebelerine lakayt kalabilir mi? Hiç mümkün müdür ki bizimle münasebettar olmasın? Sekiz dokuz belki on beş kuvvetli delilden kat-ı nazar, edna bir işaret kelamında bulunsa bize baktığına delalet eder. Hafi bir işaret etse kâfidir. Çünkü makam iktiza ediyor, mutabık-ı muktezai haldir ve münasebet kavidir. Ey benimle beraber Hazreti Şeyh'in teveccüh ve duasına mazhar kardeşlerim! Şu üstadımız bizi istikbalde adem zulümatı içinde düşünüp bizimle meşgul olurken biz o mazide mevcut ve nur perdeleri içinde üstadımızı ve üstadımızın üstadı ve ceddi olan Fahrul Alemin Aleyhissalatu vesselam Efendimizin teveccühlerinden gaflet etmek, onlara istinat etmemek layık mıdır? Madem onlar bizi düşünüyorlar, biz de bütün kuvvet ve ruhumuzla onlara itimat edip ve emirlerine bila kaydu şart itaat etmeliyiz.
Ehli dünyanın telsiz, telgraf ve telefonları şarktan garba gittiği gibi, işte ehli hakikatin da maziden dokuz yüz sene mesafe-i azimeden müstakbele böyle manevi telefonları işleyebilir ve manevi teleskopları görebilir. Malumdur ki zayıf emareler içtima ettikçe kuvvet bulur, delil hükmüne geçer. İncecik ipler içtima ettikçe kopmaz halat olur. Külli umumi kayıtlar içtima ettikçe hususiyet peyda edip taayyün eder. Bu sırra binaen Hazreti Şeyh'in bu beş satırında sekiz dokuz kuvvetli işaretin içtimaında hiç şek ve şüphe bırakmadı ki Hazreti Şeyh şimdiki Kur'an-ı Hakîm'in şakirtlerine biiznillah üstatlık ediyor, bihavlillah şefkati altında himaye ediyor. Cem-i kutbiyet ve ferdiyet ve gavsiyet ile üç sütun üzerine durur. Rayeti ulviyeti Şeyh-i Hakkani'dir, Hitab-ı Abdülkadir. İlham-ı Huda, Kitab-ı Abdülkadir. Bazul Eşheb, Ferdi Feridi Deveran, Gavs-ı Azam, Cenab-ı Abdülkadir. Said Nursi.